Herkese merhaba. Bugün sizlere tarihimizin önemli bir parçası olan Sümela Manastırı'ndan bahsedeceğim. Trabzon'un Maçka ilçesinin Altındere köyü sınırları içinde Altındere Vadisi'ne hakim Karadağ'ın eteklerinde sarp bir kayalık üzerine kurulmuş olan Sümela Manastırı halk arasında Meryem Ana adıyla bilinmektedir. Vadiden yaklaşık üç yüz metre yükseklikte bulunan yapı bu konumuyla manastırların şehir dışında, ormanlarda, mağara ve su kenarlarında kurulma geleneğini de sürdürmüştür. Meryem Ana adına kurulan manastırın Sümela adını siyah anlamına gelen Melas sözcüğünden aldığı söylenmektedir. Bu ismin manastırın kurulduğu koyu renkli kara dağlardan geldiği düşünülmekteyse de Sümela kelimesi buradaki Meryem tasvirinin siyah rengine bağlanabilmektedir. Rivayete göre Bizans İmparatoru birinci Theodosius zamanında Atina'dan gelen Barnabas ve Sopranios isimli iki rahip tarafından kurulmuş olan manastır, altıncı yüzyılda İmparator Justinianus manastırının onarılarak genişletilmesini istemesi üzerine generallerinden Belisarios tarafından tamir edilmiştir. Sümela Manastırı'nın şimdiki durumuyla varlığını on üçüncü yüzyıldan itibaren sürdürdüğü bilinmektedir. bin iki yüz dört tarihinde kurulan Trabzon Komnenosları Prensliğinden üçüncü Alexios zamanında manastırın önemi artmış ve fermanlarla gelir sağlanmıştır. üçüncü Alexios'un oğlu üçüncü Manuel ve sonraki prensler döneminde de Sümela yeni fermanlarla zenginleştirilmiştir. Doğu Karadeniz kıyılarının Türk egemenliğine girmesini takiben Osmanlı padişahları pek çok manastırda olduğu gibi Sümela'nın da haklarını korumuşlar, bazı imtiyazlar vermişlerdir. Sümela Manastırı'nın on sekizinci yüzyılda birçok bölümü yenilenmiş, bazı duvarlar fresklerle süslenmiştir. on dokuzuncu yüzyılda büyük binaların ilave edilmesiyle manastır muhteşem bir görünüm kazanmış, en zengin ve en parlak dönemini yaşamıştır. Bu dönemde son şeklini alan manastır pek çok yabancı seyyahın ziyaret ettiği, yazılarına konu edilen bir yer haline gelmiştir. Trabzon'un bin dokuz yüz on altı bin dokuz yüz on sekiz yılları arasındaki Rus işgali sırasında manastıra el konulmuş, bin dokuz yüz yirmi üçten sonra ise tamamıyla boşaltılmıştır. Sümela Manastırı'nın içindeki başlıca bölümlere değinecek olursak, bunlar Ana Kaya Kilisesi, şapel, mutfak, öğrenci odaları, misafirhane, kütüphane ve kutsal ayazmadır. Bu yapılar topluluğu oldukça geniş bir alan üzerine inşa edilmiştir. Manastırın girişinde su getirdiği anlaşılan büyük su kemeri yamaca yaslanmış durumdadır. Çok gözlü olan bu kemerin bugün büyük bir bölümü yıkılmıştır. Dar uzun bir merdivenle manastırın ana girişine ulaşılmaktadır. Giriş kapısının yanında muhafız odaları bulunmaktadır. Buradan bir merdivenle iç avluya inilmektedir. Solda manastırın esasını teşkil eden ve kilise haline getirilen mağaranın önünde çeşitli manastır binaları bulunmaktadır. Sağ tarafta kütüphane yer almaktadır. Yine sağda yamacın ön yüzünü kaplayan büyük balkonlu bölüm keşiş odaları ve misafir odaları olarak kullanılmıştır.
bin sekiz yüz altmış altı yılına tarihlenmektedir. Avlunun etrafındaki binalarda odalardaki dolapları, hücreleri, ocakları ile Türk sanatının etkileri de görülmektedir. Manastırın ana ünitesini meydana getiren kaya kilisenin ve ona bitişik şapelin iç ve dış duvarları fresklerle donatılmıştır. Kaya kilisesinin içinde avluya bakan duvarda üçüncü Alexios dönemine ait fresklerin varlığı tespit edilmiştir. Şapeldeki freskler ise on sekizinci yüzyılın başlarına tarihlenmektedir ve üç ayrı devirde yapılan üç tabaka görülmektedir. En alt tabakanın freskleri daha üstün niteliktedir. Sümela Manastırı'nda yer yer sökülerek alınmış olan ve oldukça harap bir görünüm taşıyan fresklerde işlenen başlıca konular İncil'den alınmış sahneler, Hazreti İsa ve Hazreti Meryem'in hayatı ile ilgili tasvirlerdir. Son olarak tarihi manastır Arkeofili'den Erman Ertuğrul'un haberine göre ziyaretçiler tarafından UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde bulunan Sümela Manastırı'nda bir insan boyunun yetişebildiği neredeyse bütün fresklerin suratlarının parçalandığı görülmüştür. Ayrıca bazı freskler tamamen kazınmışken bazılarının üzerine ise isimler yazılmıştır. Ne yazık ki tarihi manastırda sadece tavandaki fresklerin suratlarının sağlam durduğu görüldü. Ancak yapılan tahribatın ne kadar yeni olduğu bilinmiyor. Fakat Eylül iki bin on beşte başlayan ve yaklaşık üç buçuk yıl süren restorasyon ve çevre düzenlemesinde su kemerleri ve manastıra çıkan merdivenler kullanılır hale getirildi. Yaklaşık dört bin ton kaya temizlendi ve üç yüz metrelik yürüyüş yolu düzenlendi. Ayrıca cennet ve cehennem ve ölüm ve yaşam tasvirli fresklerin olduğu gizli geçitle ulaşılan ve bir şapelin yanı sıra çile odası ve ileri karakol görevi yapan gözetleme şapeli de ortaya çıkarılmıştır. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim.